Hayırlı günler sevgili çocuklar. Şimdi sizlerle birlikte milli bayramlarımızla ilgili birkaç etkinlik yapacağız. İlk etkinliğimiz, aşağıda milli bayram olarak kutladığımız tarihler ve bu tarihlerin önemi verilmiştir. Bu bilgileri eşleştirelim. Şimdi tarihleri okuyayım. Doğru bilgilerle eşleştirmiş olalım. Evet. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in ilan edildiği tarihtir çocuklar. Hemen aşağıda yazıyor. Onunla eşleştiriyorum. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı tarihtir. Bu yüzden yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı olarak kutlarız. Onunla eşleştiriyorum. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Atatürk'ün Samsun'a çıktığı tarihtir. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için Samsun'a çıktı diyor. Onunla eşleştirdik. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki düşmanların yurttan kovulduğu tarihtir. Bu yüzden otuz Ağustos'u Zafer Bayramı olarak kutlarız. Son olarak on beş Temmuz iki bin on altı. on beş Temmuz'da Türk milleti bir ayaklanma, bir ayaklanmayı birlik ve cesaretle önledi. Bununla eşleştiriyoruz. Evet. Bu şekilde. Sıradaki etkinliğimize geçelim. Aşağıdaki cümleler doğru ise parantez içine D, yanlış ise Y yazalım. Bütün ülkelerin milli bayramları aynıdır. Hayır, bütün ülkelerin milli bayramları aynı değildir. Çünkü milli bayram bir millet için önemli olan günlerin kutlanması, anılmasıdır. Her millet için önemli olaylar farklı olabilir. Buna yanlış diyoruz. Beş tane milli bayramımız vardır. Doğru. yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs, otuz Ağustos, on beş Temmuz, yirmi dokuz Ekim. Beş tane milli bayramımız vardır. Doğru diyoruz. on beş Temmuz'da Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarız. on beş Temmuz'da Cumhuriyet Bayramı değil, Demokrasi ve Milli Birlik Günü kutlanır. Cumhuriyet Bayramı ise yirmi dokuz Ekim'de kutlanır. Yanlış diyoruz. Milli bayramlar birlik ve beraberliğimizi geliştirir. Evet, bir milletin ortak sevinç yaşadığı günlerdir. Bu yüzden birlik ve beraberliği geliştirir. Doğru. Atatürk on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı siz çocuklara armağan etmiştir. Hayır, adı üstünde Gençlik ve Spor Bayramı gençlere armağan edilmiş bir bayramdır. Yanlış diyoruz o yüzden.
yirmi üç Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Evet, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır çocuklar. Doğru. otuz Ağustos'ta düşmanı yurttan kovduk. Evet, düşman yurttan kovuldu ve o yüzden otuz Ağustos her yıl Zafer Bayramı olarak kutlanmaktadır. Doğru diyelim. Milli bayramlarda baklava ve börekler hazırlanır. Yanlış çocuklar. Baklava, börekler Ramazan bayramında, Kurban bayramında yani dini bayramlarda hazırlanır. O yüzden bu seçeneğe de yanlış dedik. Aşağıdaki test sorularını çözelim. Birinci sorumuz. Aşağıdaki bayramlardan hangisini Atatürk çocuklara armağan etmiştir? Bakalım. A şıkkı on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. B şıkkı otuz Ağustos Zafer Bayramı. C şıkkı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Tabii ki adından da anlaşılacağı gibi çocuklar, Atatürk yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı çocuklara armağan etmiştir. İkinci sorumuz. Kaç tane milli bayramımız vardır? Bir elimizin parmağı kadar, yani beş tane milli bayramımız vardır. Düşmanın yurdumuzdan kovulmasını kutladığımız milli bayram hangisidir? Yukarıda da bundan bahsetmiştik çocuklar. yirmi dokuz Ekim'de biz Cumhuriyet'in ilanını kutluyoruz. yirmi üç Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasını kutluyoruz. Aynı zamanda Atatürk çocuklara armağan ettiği için Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. otuz Ağustos'ta ise düşmanın yurdumuzdan kovulmasını kutluyoruz. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktı. Dördüncü sorumuz. Demokrasi ve Milli Birlik Günü hangi tarihte kutlanmaktadır? on beş Nisan. on beş Nisan'da kutladığımız bir milli bayramımız yok. on beş Temmuz, evet, on beş Temmuz Milli Birlik ve Demokrasi Günü'nün tarihidir. yirmi dokuz Ekim ise Cumhuriyet Bayramı'nın tarihidir. O yüzden Demokrasi ve Milli Birlik Günü on beş Temmuz'da kutlanır diyoruz, B şıkkı. Son sorumuz çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi bir milli bayramdır? Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı dini bayramlardır çocuklar. A şıkkı Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı ise bizim bir milli bayramımızdır. Bugünlük çalışmamız bu kadar çocuklar. Allah'a emanet olun.